Geri Vites programına hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde size tanıtacağımız araba Fiat Palio bir dört E L. Arabanın başlıca özelliklerini sayacak olursak, biz size olmayan özelliklerini sayan, zaten geri kalan özelliklerin hepsi arabada mevcut. Fren sistemi olarak A B S, A S R, E S P gibi bilimum fren sistemlerinin hiçbiri bu arabada bulunmayıp, bildiğimiz kara düzen bir fren sistemine sahip. Aracımız enjeksiyonlu olup diğer karbüratörlü modellere göre daha yeni teknolojiye sahiptir. Aracın farlarından bahsedecek olursak merceksiz, ledsiz, xenonsuz, fazla da aydınlatması olmayan bir far sistemine sahip. Aracın farı kırıldığı zaman en yakın bir yedek parçacıdan veya bazı süpermarketlerden on on beş lira karşılığında temin etmek mümkün. Sis farı takılması için tamponunda bu yerler mevcut. Yalnız arabada sis farı yok.
Na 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 na. Quiero ver un poco de tu boca. Quiero estar en tu piel con tu perfume de miel. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero ver el brillo de tus ojos.
Aracın iç hacminin oldukça küçük olması yetmiyormuş gibi bir de L P G tankının bulunmasıyla birlikte araç tek valizlik bir bagaja sahip. Aynalardan bahsedecek olursak aynalarımız elektrikli ayarlanan aynalardan değil, normal el becerisiyle ileri geri sağ sol yaparak ayarlayabileceğimiz aynalar. Aracın sol kapısından başlayarak konsol ve sağ kapıya kadar uzanan bölümde hiçbir görsellik bulunmamakta. Döşemelerden bahsedecek olursak mavi, açık mavi, yeşil, tatsız tuzsuz sası bir kumaş döşemesi var arabada. Koltuk ayarları tamamen manuel olup el gücüne dayalı. Şurada gördüğünüz şekilde ve koltuğun altında ayarlanabiliyor. Tabi araba on iki yaşında olduğu için bu şekilde ayarlama yapmak bir hayli zor oluyor. Aracın ses sisteminden bahsedelim. Arabada bu arabanın da pek hak etmediği sonradan takılma Sony marka ses sistemi var. Aracın küllüğü ise konsolda çok gereksiz, lüzumsuz bir noktada, Allah muhafaza kazaya sebebiyet vermeye meyilli bir noktaya konulmuş. Aracın göstergeleri son derece zevksiz mühendisler tarafından tasarlanmış. Aynı kumaş döşemelerinde olduğu gibi göstergelerde çok sası bir görüntüye sahip. Geri Vites programının bugünlük sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Sailing away. Na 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 yeah. Na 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 na.